Annelere babalara buradan söylüyorum. Özellikle kız çocuklarınıza sahip çıkın. Kaç yerde görüyorum annesi gayet muntazam kapalı, kızı çırılçıplak yanında geziyor. Niye? Anne zamanında yapmamış onu. Bazı anneler de var. Ne diyor biliyor musun? Ben yaşayamadım, kızım yaşasın. Neyi abla? Neyi abla? Cehennem hayatını mı? Vay ablam be. Allah sana hidayet versin be ablam be. Allah sana akıl fikir versin be ablam be. Çünkü Allah sana o kızı emanet verdi. Sen o kızı o hale getirdin. O kızımızın suçu yok. Hepsi melek gibi bizim yavrularımızın. Bizim yavrularımızın hepsi melek gibi. Ne derlersen onu yapıyorlar yavrularım benim. 1 yaşındaki hallerine bakın. 6 aylıkken hallerine bakın. Ne kadar masumlar. Ne kadar masumlar. İnsan vallahi hele ki kız çocukları ne kadar tatlılar. 2 yaşında. Yani melek kelimesi az kalıyor arkadaş. Ne kadar güzeller, ne kadar tatlılar yavrularım. Ama Allah size onları tertemiz verdi. Siz pisletiyorsunuz ey anneler babalar o çocukların hayatlarını, dünyalarını, ahiretlerini. Emanete hainlik ediyorsunuz. Siz o çocuklara izin verdiniz. Siz o çocukların önünü açtınız. Kafana göre takıl. Tabii kızım git oku, üniversitede oku. Yarın öbür gün evlenirsen kocana muhtaç olma. Ne demek bu? Daha evlenmeden kızı boşanmaya teşvik eden anneler babalar.